Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni versiyonda Ardream Farm'ına biraz göz atacağız. Şimdi Ardream Farm'ı arkadaşlar nedir, nasıl yapılır? Biraz bunu göstereceğim size. Şimdi itemlerimizi gösterelim öncelikle. Iron Bow'umuz var, Judy üçümüz var, F O üçlerimiz var, Troll Chitin set var. Tabi Chitin dokuz setimiz olsa çok çok daha iyi olur bu arada ama bununla da gayet güzel bir şekilde yapabiliyoruz yani. Karakterimizin elli beş level falan olması yeterli oluyor. elli beş ile elli yediye kadar sanırım atıyor. Ama böyle Deru falan kesecekseniz, troll kesecekseniz en üst seviyede bile atar. Yani elli dokuz level'da bile atıyor o şekilde olduğu zaman. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Biz düşük level olduğumuz için Blood Seeker ve e, Meganatron keseceğiz. Bunlardan ne atıyor? Önce biraz ondan bahsedelim şimdi bilmeyen yeni başlayan arkadaşlarımız için. YouTube videolarına geri dönüş yapacağız. Şimdi güncel farmları gösteriyoruz. G B'lerin biraz fiyatları artınca tabii ki farmada talep ister istemez arttı. Hepiniz biliyorsunuz. G B fiyatlarında çok ciddi bir artış var. <clears throat> Evet, Asas geldi mesela. Alalım abi. elli beş level char'la bakalım elli milyarlık char'ı kesebilecek miyiz? Bu hem elli dokuz level hem de full itemli bir karakter saldırdı. Ama yok, kesemeyeceğiz. Town atalım. Şimdi arkadaşlar içlerinden neler çıkıyor biraz onlardan bahsedelim. <clears throat> Yok gitmedi de uyuyacak o. Yarın iş var ya. Monster Stone çıkıyor abicim. Tamam mı? Bu şekilde. Ama bu Monster Stone'lar sanırım çalışmıyormuş bu level'da. Yani ben gerçekten hiçbir drop alamadım. Bazıları çalışıyor diyor, bazıları çalışmıyor diyor. Bir takım söylentiler var. Anladığım kadarıyla çalışmıyor herhalde. Ben de çalışmadığı kanaatine vardım. Çünkü bayağı bir gittim abi. Monster Stone yaptım. Hiçbirinden drop alamadım. Ama yine de biriktiriyorum bunları. Belki ileride altmış level üzerine atıyormuş. <laughs> Ne alaka ya? Aa, ay bu nereden geldi ya? altmış level üzerine M S'lerden atıyormuş herhalde. altmış level'a kadar atıyormuş. Yani ben bayağı bir biriktirdim mesela. Buradan tabii old takı alsan efsane bir drop ama <clears throat> olmuyormuş. Old takıların fiyatları gayet güzel bu arada yani. Hani çok mantıklı bir farm çeşidi. Neyse ki oyunda Tom diye bir saçma bir şey var. Evet. <laughs> Katılıyorum. Aslında çok saçma. Birisi vurduğu zaman town atamamanız lazım. Çünkü oyunun bütün P K'sını bitiriyor bu town olayı. Neyse şu an bizim için güzel ama olması da mantık olarak genel olarak biraz saçma bir şey bence. Aa yeter ama bu ne ya? Allah Allah. Ya bunlar da çok usta oyuncular arkadaşlar. Görüyorsunuz farmer çarız ama kombolar mombolar adam efsane oynuyor yani. Bizim çarımızda troll set var. Görev itemleri. O adamlar V B dokuzlu falan. Neyse abi biz devam edelim şimdi. Ne anlatıyorduk ha?
on üç tane buz kastım. Ee, bir tane Blessed Elemental, elli beş upgrade scroll, bir de bunlar çıktı. Bu bizim bir saatlik farmımız. Yani bir saatte on üç buz tabii ki çok iyi bir şey değil. on tane saatlik yirmi beş otuz M kasıyorsunuz bu slottan. Dermişim, şaka tabii ki de. <laughs> Yalnız buradan otuz M kassam bu slota var ya, adamı yığarlar buraya var ya, burada adım atacak yer bulamazsınız yani. Karambol olur, millet yirmi lira için birbirini kesiyor Maradon'da biliyorsunuz. Burada fena olaylar döner. O yüzden tabii ki de öyle bir şey yok. Onu geçiyoruz. Yani millet böyle yalandan uyduruyor video izlensin falan diye başlığa yazıyor saatte on buz falan da öyle bir şey yok tabii ki de, şakaydı. Yani ben iki gündür falan farm yapıyorum. iki üç gündür. Ee, ama böyle bütün gün yapmıyorum işte. Günlük bir iki saat falan. iki üç günde bunları kastım. <clears throat> Daha önceden maksimum yirmi beş buz falan görmüştük. Ee, böyle ciddi kasınca. Şimdi bir hafta farm atacağım. Bir hafta farm attıktan sonra bakalım kaç tane olacak göreceğiz. Bir haftada yani yüz tane buz falan kasarım diye düşünüyorum. Tabii yanında çöp çıkıyor, bonus diğer kağıtlardan çıkıyor falan. Bunlardan da atıyor. Bloodseeker'dan bu ara çok atıyor bana. Normalde Megatron'dan daha çok atar bu arada. Ama bu ara bana Bloodseeker'dan da atıyor. Slotlar doldu hemen. Bloodseeker'ı dönelim biraz. Şimdi başka ne dönebilirsiniz? Ardream slotlarından bahsediyorduk. Ardream'de dönebileceğiniz slotlar Stone Golem dönebilirsiniz. Düşük level'da Haunga dönebilirsiniz. Harpy dönülüyor. E, Lamia Lamiros bile dönüyorlar. Ne atıyor bilmiyorum. Onlar niye döndüklerini tam çözemedim ama bus atıyor diyorlar. Harpy'den Mirage Dagger aldık. Onu denedik. Orc Warrior var şöyle. Bunlar da coin atıyor ve bus atıyor arkadaşlar. sekiz K coin atıyor. Bakın gördünüz mü? Ama burası biraz zor bir slot. Bilginiz olsun. Şimdi Priest var diye de aldım. Priest nerede lan? Neyse öleyim de bir X P atayım hadi bari. O kadar dayak yedim. <coughs> R P R'ye gidecekmişiz çünkü. Tamam bir ölelim abi. Bir R P R'mizi yapalım. Tamirimizi. Buradan da yaklaşık sekiz K para atıyor arkadaşlar. Bu slotu da göstereyim size. Şimdi iki kişi olduğumuz için beş K atıyor. dört bin sekiz yüz falan yazıyor bak. Yandı mı? Yanmadı. Ölsün bakalım. Tamam öldük. Bir de tabii level e, sabitleme olayı olmadığı için bunda böyle bir sıkıntı var. E, level düşmeniz falan gerekiyor sürekli. O bayağı sıkıntılı bir durum. <clears throat> Ardream'de farm yapacaksanız benim size tavsiyem kesinlikle Iron Necklace gibi bir kolye takmanız bu arada. Eğer böyle bir kolyeniz yoksa arkadaşlar çerez gibi ölüyorsunuz. Yani tek ya da iki yersiniz. Çünkü burada gerçekten çok sağlam asaslar var. Yani yüz milyarlık falan elli milyarlık char dizenler var. Abartmıyorum bak, elli milyar falan veriyorlar abi. Bir adam vardı. Adam Felankor takıyordu ya. Rof takıyordu. Bu sunucuda var mıdır bilmiyorum da. Yani Roll üç takanlar oluyor. Ring of Felankor takanlar oluyor. Anlatabildim mi? Hani öyle şey bir yer olarak düşünmeyin yani. Aa çöp çarla geleyim kasarım falan. Hani benim karakterde Iron Neck var. Ee, bir de buff'ınız olursa bayağı dayanırsınız. Mesela bizim Priest'i araya aldı bak. üç tane asas. Ben şimdi buna ne yapayım abi? Adam hem dual V B dokuz falan yapmış. Üzerine bir de üç asas geziyor. Hiçbir şey yapamazsınız. <clears throat> Ya bunlar da bundan zevk alıyor demek ki. Şimdi bir şey diyemeyiz. Adam bütün gün farmer kesiyor burada, düşük çarları falan. Yapacak bir şey yok işte. Sen farm yapacaksın ki o adam da kesecek adam bulsun. Yani bazıları diyor ya işte Ardream farmı kalksın falan. Abi şöyle de bir şey var şimdi. Ardream farmı kalkarsa oyunda oyuncu kalmaz. Bu adamlar kimi kesecek? Sonuçta bu oyunda para veren adam gidiyor gariban farmer'ı kesiyor yani. Bu oyunun kuralı bu artık, biliyorsunuz. Adam ondan zevk alıyor. N P kasıyor. O yüzden zevk almaya baktım diyor. Bak mesela bizim Priest ölmüş. Tadını çıkarmış. <laughs> Ne demişler? Kaçınılmazsa zevk alacaksın yani. Yapacak bir şey yok. O yüzden arkadaşlar şöyle yapalım. <clears throat> Şuna bir dalacağım lan artık, yeter. Oha, elli milyarlık çarı kestim ve benden kaçtı, gördünüz. Arkadaşlar bunların oynadığı oyunda bu kadar işte, ne diyeyim yani. Bunların da oynadığı oyun bu kadar, görmüş olduk. Gerçekten rezillik. Kesemedi beni. O adam inanılmaz sağlam bir adam bu arada. Adam benden kaçtı. Kafa kafaya girdi ve elli beş level'ım yani. elli dokuz olsam çok fark ediyor. elli beş level char'dan kaçtı adam. Yapacak bir şey yok. Vizyonörcüm hoş geldin. Yani slotlar güzel. Burada kasılır mı derseniz bence e, kasmak mantıklı. Ama dediğim gibi bazı saatlerde çok fazla asas oluyor. Çok fazla asas olduğu için sıkıntı. Encir atsam alırdım da encir atmak şimdi delikanlılığa sığar mı orada? Atılır mı? V S atıyoruz yani. Aslında sığar tabii ki. Parçala oğlum terlikleri. Köpeğimiz de terliği parçalıyor. Bizi niye görmüyor? Görüyorum abi, niye görmüyor? Şu an YouTube videosu çekiyoruz ya. O yüzden. Neyse abi. <clears throat> Ondan sonracığıma buradan her türlü bu satıyor, B satıyor. Demin busumuzu aldık işte S T R'ler, H P'ler, int'ler. Yani dediğim gibi burada böyle bütün gün saatlerce kasarsanız çok e, ciddi bir kar bırakıyor aslında. Bence karlı. Ha, buranın tek kötü yönü var abi. Para National Point'e gidiyor. Yani şu ırk puanı. O gerçekten sıkıntı. Normal e, upgrade scroll da atıyor. Mesela bak çıktı. Bir tane daha çıktı. Gördünüz mü? Şunlar da yüz tanesi on M falan ediyor onların da yaklaşık işte. Tam on M etmiyor da o civarda bir şey. Tanesi seksen beş K falan. Oho. Abi ben ne yapacağım bunlarla ya? Encir at dediniz. Atıyorum, atılmıyor encir. İşte bu biraz zor oluyor böyle maalesef. Ya adamlar sağlam, itemli çoğu. Encir niye atamıyorum? Ha, attım. Full artı dokuz çitim var adamda abi, baksana. Mana çekmem yok ya. Adamın canı bile gitmiyor ki abi. Ben buna ne yapayım şimdi? Adamın malisi var, canı gitmiyor ama. Şöyle.
Neyse ben farm'a devam edeyim en iyisi. Zaten ölmüyor diyormuşum. Vuramıyorum ki. Yani boşuna pot israfı ama. Ulan Wolf bitmiş. Mana çekmemiz yok şu an. Yani bu adamlar bir de full S C falan oynuyor herhalde, baksana. O da sıkıntı yani. Defans basıyor mu? Ben görmedim. Yok, basıyormuş, pardon. Bu adam nasıl hiç hasar yemiyor mesela? Çok enteresan ya. Ben anlamıyorum. Baksana. Beşli okumun sadece bir tanesi değiyor. Adam benim Priest'ime vururken. Priest'in içine giriyorum. Yani hiçbir şey yapamıyorum yani. Ben ya farm'a devam edeceğim bu esnada. Oha, beş asas birden geldiler ya işte. Ardream farmı da böyle maalesef. Biraz yorucu. <clears throat> Yani beşli okların hiçbirisi değmiyor adama enteresan bir şekilde. Ya minör yapsam ne olacak Priest abi? Orada adamı kesemedikten sonra bir anlamı yok. Adam uğraşacak sürekli. Hani benim amacım orada malis atınca keserim. Benim çar da az vurmuyor aslında da. Bir tane şundan olsun. Ya bu çar elli beş level olduğu için biraz düşük kalıyor tabii farm çarı. elli dokuz level karakterimiz de var P K için kullanılmış. İn aşağı. Oo Bakicim hoş geldin. İn oğlum aşağı. <clears throat> Yani bu şekilde bir sistem arkadaşlar. Ardream Farm'ını çok gösteremedik ama e, biraz görmüş oldunuz en azından. Ben yine bir video daha çekerim keserken. Hani en azından kasabileceğiniz slotları falan göstermiş oldum. Bu derularda da kasmak istiyorsanız Vega'da e, Ardream ortamını biraz göstermiş oldum size. Vega'da Ardream. Ana pot bitmiş ya. Kafa kalmadı ki. Adam çıktı gitti. Psikolojim bozuldu. Gelip gidip tek atıyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, potumuz bitmiş. Kardeşim yanlış anlamazsam bir buff alabilir miyiz? Bakicim çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Sağ olasın. Evet, bu şekilde bir sistem arkadaşlar. Bu çarın üzerinde ne var? I B dokuz var. Bu çar da boş bir çar değil de Çitin dokuz set yok sadece. Mitril var normalde C Z oynadığım için. Küpeleri bir de old. Küpeler uyumlu değildi buraya. F O V üçlerimiz var. Judy üçümüz var. Iron Bow dokuzumuz var. Iron Neck'imiz var. Yani kötü bir çarda değil. Kafa tutuyor falan yani adamlara biraz.
Hani farmımızı rahat rahat yapabiliyoruz bu char'la. Dediğim gibi bak bunlardan bile upgrade scroll atıyor. Düşük level'da o köpekler möpekler. <clears throat> Hepsinde kasabilirsiniz. Ama ben sağlam bir char dizeceğim diyorsanız abi en güzeli aynen X P atma olayı falan yok ya, o çok rahat oluyor ya. Hatta benim işte sürekli X P atmam gerekiyor yoksa <laughs> level atlıyor char. elli beşte sabitledik bunu abi. Bu da bu şekilde bir sistem yani arkadaşlar. Eğer diyorsanız ki ben Ardream'de oynayacağım, çarım da sağlam olsun diyorsanız keseceğiniz iki şey var. Derular ve troller. <clears throat> Yani deru ve troll keseceksiniz sağlam çar yapacaksanız. O zaman elli dokuz level'da olsanız çünkü item alırsınız. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Haberiniz olsun. Yani bizim düşük level yapma sebebimiz arkadaşlar. Ha gene geliyor başımın belası. Torn atsan bari ya. Hangisi bu şampiyon? Abi adamlara ben niye sıfır vuruyorum ya? Anlamadım ki. Bu nasıl bir saçmalıktır ya? Oha Salovrak. Kalabalık oldu bir ton at. Evet, videoyu burada bitirelim arkadaşlar. üç T L'lik çar versus kırk bin T L. Benimki üç T L değil de Priest'inki çöp evet. <laughs> Vay Samet kardeş, yaşıyor musun sen be? Hoş geldin. Ondan sonra abicim. Aleyküm selam kardeş. Ha slotlar bu şekilde kanka. Ha Arrow Talya'sı takıyorlar demiş. Doğru ya. Bir de öyle bir şey var burada. Bu Ardream'in o yönünü hiç sevmiyorum ya. <clears throat> Yani droplar güzel arkadaşlar. Biz iki üç günde bu kadar kastık. Ama dediğim gibi bütün gün kasmıyorum ben. Günde bir iki saat kasarak. Bence ideal. Kendini çok yormuyorsun. Ee, boş olduğu zaman kasması çok rahat yani ve eğlenceli. Alternatif bir şey arıyorsanız kendinize bence mantıklı. Yani bütün gün kasarsanız burada zaten bir G B falan çok rahat kasılıyordur diye düşünüyorum. Sizin için bir deneyeceğim bir sonraki videoda. Şimdilik e, bu böyle kalsın bu video. Şey deneyeceğim, böyle bir on saat falan kasıp bütün gün. Bakalım kaç para kasabileceğiz. Yani bütün gün kasarsanız ölüsü elli altmış M kasılıyordur yani diye düşünüyorum çok rahat. Ölüsü. Evet, şimdi diğer şeye devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle diyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp şey yapabilirsiniz. Biraz slotu dönüp aslında şuradan busmus otur kalk yapıyor bu adam da almayacak herhalde. Busmus gösterecektim size bir şeyler de. Slotları bırakmadılar ki dönelim. Video bittikten sonra bıraktılar. O şekilde bir şey yok. Yayındayız hala Twitch'te ya. YouTube videosu çekiyordum da onun için dedim. Evet, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra YouTube videolarıyla da karşınızdayız inşallah. Devam edeceğiz. Hadi eyvallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz.